Herkese selamlar. Bugün dikenli incir adını verdiğimiz, yöresel isimleriyle frenk inciri, mısır inciri de denilen, kürek yemişi de denilen bu dikenli enfes meyvenin nasıl soyulduğunu hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, öncelikle yaprağından bir bıçakla kestiğimiz mısır incirlerini bir tepsi üzerine koyduktan sonra dikenlerinin elimize kaçmaması için bu şekilde elimize kalın bir eldiven benzeri bir şey takmamız çok uygun olur. Yoksa dikenleri elimize kaçacaktır. Yine bu şekilde gördüğünüz gibi yaprağından ayırıyoruz. Yaprağından ayırdıktan sonra tepsimizde bir tanesini bırakalım. Tabii bunları alırken yine bir maşa yardımıyla alalım. Çünkü üzeri küçük küçük dikenlerle kaplı bir meyve. Şimdi bu şekilde tuttuktan sonra bir bıçak yardımıyla dip kısmını bu şekilde kesiyoruz. Daha sonra yaprağından kopardığımız kısmının da baş kısmını bu şekilde bıçakla kestikten sonra yanlarından ince kabuklarını çok derine inmeden bu şekilde dik bir vaziyette tutup kesiyoruz. Gördüğünüz gibi bir bıçak yardımıyla dış kabuğunu, ince kabuğunu çok derine inmeden yüzeyden bu şekilde yavaş yavaş kesiyoruz. Görüyorsunuz. Tabii çok farklı soyma yöntemleri var bunun. Biz bu yöntemi tercih ediyoruz çünkü dışındaki etli kısmı da yemek istiyorsanız bu şekilde soymanız daha uygun olur. Çünkü o dış kısmındaki etli kısım gerçekten çok lezzetli. Yabana atılması gerçekten iyi olmaz, israf olur. Çok lezzetli, çok tatlı bir etli kısmı var dışında bu ince kabuğunun hemen altında. Bazıları direkt ortasından yarıp kabuğunu tamamen çıkarıyorlar. Sadece içerideki o çekirdekli kısmı kalıyor. Öyle de tabii güzel olmuyor. İşte bakın gördüğünüz gibi son rötuşları da yaptıktan sonra şöyle bir bakalım. Evet, görüyorsunuz. Şurada bir diken kalmış, onu da alalım. Evet, mısır incirimiz şu anda frenk incirimiz soyuldu. Frenk yemişi de diyorlar. Gördüğünüz gibi çok enfes, lezzetli, çok faydalı bir meyve. Şimdi de frenk incirinin arkadaşlar soyumunu <clears throat> hızlı çekimle şöyle bir izleyelim. İyice kafamıza yerleşsin.
Evet arkadaşlar, şimdi de mısır incirinin farklı bir soyulma şeklini göstereceğim size. Mısır incirimizi bu şekilde tepsiye koyuyoruz. Daha sonra yine elimize dikenlerinin batmaması için bir eldiven giyiyoruz. Baş kısmını ve alt kısmını bu şekilde kestikten sonra elimize alıyoruz. Ortasından derin bir yarık açıyoruz. Bir bıçak yardımıyla görüyorsunuz. Biraz derinden kesiyoruz. Daha sonra kestiğimiz yarık üzerinde elimizle arkadaşlar bu şekilde açıyoruz. Gördüğünüz gibi o dışındaki etli kısım gidiyor. Genelde bu şekilde soyuyorlar kolay olması bakımından. Fakat bu şekilde soyulduğu zaman gördüğünüz gibi elimizde küçücük bir meyvenin sadece iç kısmı kalıyor. Bu da bizim önceki soyma şeklimizden elde ettiğimiz mısır inciri. Görüyorsunuz neredeyse iki katı dışındaki etli kısımla beraber soyduğu kaldığı için elimizde daha büyük oluyor. Dolayısıyla biz ikinci yöntemi çok tercih etmiyoruz. Birinci yöntem arkadaşlar bizim tercih ettiğimiz yöntemdir. Bu videoyu faydalı bulduysanız buna benzer videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve diğer sosyal platformlarda paylaşmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.